Hoş geldiniz. Tab Gıda. Bilanço geldi. FAVÖK bu çeyrekte 1.8 milyar. Geçen yılın aynı dönemi yine 1.8 milyar. Kar bu dönem 769 milyon. Geçen yılın aynı dönemi 867 milyon gelmiş. Hissenin şu anda FD FAVÖK'ü 9, fena değil. FK'sı yüksek gözüküyor. Detaylara bakalım. 2024 yılı için fiyat tespit raporundaki tahminlere göre UMS 29 enflasyon muhasebesinin etkisi hariç tutulduğunda %21 marjla 6.4 milyar TL FAVÖK, 30 milyar ciro öngörüyor. Yani bu cironun 21 milyardan 30 milyara doğru gidecek. FAVÖK'ün 4.4 milyardan 6.4 milyara. Şimdi bu kadar FAVÖK yapsa gerçekten 6.4 milyar TL FAVÖK kaç katıyla fiyatlayabiliriz? 10 katı da olabilir, 9 katı da, 8 katı da. 6,4 çarpı 8 yaptığımızda minimum 50 milyar piyasa değeri olmalı. Şu anki piyasa değeri 42 milyar. 42'den 52'ye gidebilir. Peki maksimum 6,4 çarpı 10, o zaman da 64 milyar piyasa değeri olabilir. Bu da %50 yükseliş olduğu anlamına geliyor. İlk bakış bu şekilde. Şimdi biraz daha detaylara bakalım. Firmanın nakit var. Bakın 5 milyar kasada para var. Bu güzel. Ticari alacaklar artmış maalesef ki. FAVÖK'ü kaçtı? FAVÖK'ü 2 milyar. Tam 2 milyar FAVÖK yapıyorken buradaki 300 milyonluk, 200-300 milyonluk, gerçi şunu da tutarsak bir 500 milyonluk ticari alacak artışı kabul edilebilir. Çünkü FAVÖK çok daha fazlası şimdilik. Stoklarda birazcık artış olmuş. Problem yok. Büyük bir artış değil. Kısa vadeli borçlanmalar 70 milyondan 29 milyon düşmüş. Kısa vadeli yükümlülüklerde artış olmuş. Şimdi şuna bakacağız. Nakit akış tablosuna da bir baksak olur. Ticari borçlarda artış olmuş. Bu nakit akış tablosunda artı olarak yazılıyor. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri artmış. Peki hissenin net borcu eksi 1.3 milyardan eksi 2 milyara doğru. Yani kasadaki para artmış. Bunun sebepleri şurada nakit ve nakit benzerlerinde biraz artış var. Kısa vadeli yükümlülüklerde de artış var. Bu kısma baktığımızda 2023 yıllıkta finansal borç 2.4 milyarken şimdi bunların yok olduğunu görüyoruz. Ama bu 2023 yıl sonuna göre şu çeyreklik bazda bulmak istiyorum bir önceki çeyreğe göre. Evet, devam edelim. Sonuç olarak şu anda kasada 5 milyar para var. Bu yüzden bir bedelli ihtimali şimdilik gözükmüyor. Nakit akış tablosuna bakıyoruz. Net dönem karını yazmış. Şimdi düzeltmelere bakacağız. İşletme sermayesinde artış olmuş. Amortisman ve itfa bayağı bir yüksek. FAVÖK'ü bulurken bunu ekliyoruz zaten. Bu kasadan çıkmıyor çünkü. Nakit akış tablosunda da eklemiş. Ticari alacaklarda falan artış var demiştik. Bunları da eksi olarak yazmış. Nakit akış tablosunda stoklardaki artışı eksi olarak yazmış. Ticari borçta artış var demiştik. Bunda nakit akış tablosuna artı olarak yazmış. Çünkü borçlanma demek sen para girişi demek. Maddi duran varlık alımı olmuş. Bakın 1.2 milyar bu 6 ay içinde büyük bir yatırım harcaması olmuş. Maddi duran varlık alımı. Neler alınmış? Şu sütunda bakalım. Tesis, makine, cihazlar, demirbaşlar, Özel maliyetler, yapılmakta olan yatırımlar, bunlar alınmış. Alınan faizi görüyoruz. 711 milyon alınan faiz yazıyor nakit akış tablosunda. Normal bir durum mu? Normal. Çünkü firmanın şu anda kasadaki parası daha fazla. Ama net finansal giderlere baktığımda 2024-06'da 224 milyon mesela yıllık. Çeyreklik bakalım 89 milyon. Bu çeyrekte 89 milyon finansal gider ödemiş gözüküyor. Ama bunların bir sürü düzeltmeleri oluyor nakit akış tablolarında. Bunun detayını 21-22'de açıklamış. Gidip bakalım bir ne var ne yok. Faiz geliri bu 3 ayda mesela 337 milyon faiz geliri olmuş. Gelir tablosunda ne kadar gittiğine de bakarız. Finansal giderlere baktığımızda bu çeyreklik, evet mesela işte şurada 73, 93 falan bunlar toplanabilir. Ama gelir tablosuna nasıl gözüküyor? Brüt kar 1,5 milyar, esas faaliyet karı 978 milyon. Şurada yüksek bir yatırım faaliyeti geliri var. Bunun detayına bakacağız. Finansal gelirler 106 milyon, finansal giderler 195 milyon. Yani kasadaki para fazla olmasına rağmen finansal gideri bu çeyrekte daha fazla yazmış. Peki korkutucu bir seviyede mi? Hayır değil. Çünkü FAVÖK'ü ne kadardı? 1.8 milyar FAVÖK var. Buradaki 90 milyon finansal gider çok değil. 355 milyon parasal kayıp girmiş. Bu kısım enflasyon muhasebesiyle hayatımıza girdi biliyorsunuz. Şimdi şu yatırım faaliyetinden gelirlere bakalım. Not 21. Faiz geliri olmuş. He, şimdi anladık mevzuyu. Yani biz finansal gelirleri şurada 106 milyon olarak görüyoruz aslında ama bu 404 milyonun da 337 milyonu faiz geliri. 67 milyon da katılım payı geliri. Ve baktığımızda aslında daha fazla faiz geliri. O zaman biz bu hisseyi direkt 10 FD FAVÖK'le fiyatlayalım. Çünkü kasada parası da var. Bir de gıda hissesi. Bir de şimdi ekonomik sıkılaşma oluyor biliyorsunuz. Tabii ki bu tür mağazalar, yani sattığı şeyler çok ucuz değil. Hamburger pahalı yani Burger King'de. Bu yüzden sıkılaşma döneminde illaki bence etkisini görecek. Ama yine de sanayiye göre daha az hasarsız atlatabilir ama yine de zarar göreceğini düşünüyorum bu daralma döneminde. Şimdi bu 6.4 milyar TL FAVÖK bekliyor. 10 katı dedik, 64 milyar piyasa değeri olabilir. %50 potansiyel dedik. Grafiğe bakalım. Zirvesi 212 liraydı. Hatta bu hisseyi birisi bana sormuştu. Hisse buralardayken demiştim ki bak demiştim bu hisse 99'dan 200'e geldi. %100 yükseldi. Burada alanlar, burada alanlar, burada alanlar hani kâra geçti. O yüzden kâr cebe yakışır mealinde konuşmuştum. O da demişti ki ya bu hisse de zaten işte halka arz fiyatı şurası, daha yeni kâr görmeye başladı demişti. Ama sen yeni kâra geçmen önemli değil. Önemli olan buradan alanın ve buradan alanın niyeti. Çünkü burada adam topladı, burada satarsa ne olacak? O zaman ise düşecek. Düşmüş zaten. Yani borsa şu anda karanlık bir dönemde olduğu için %20, 30, 40, 50 kar gördün mü, hatta %100 kar gördün mü kesinlikle realize etmen gerek. Ama kendi aldığın yere bakma. Tahtacının aldığı yere bak. Tahtacı burada aldıysa Burada satar mı? Bunu sorgula. Ama ne yapmışlar? Şurada kapanış zirvesini biraz geçirmişler. Hadi bakalım çanağı katlıyoruz deyip yüksek hedef derken çakılmış. Her zaman gördüğümüz olay. Hissenin zirvesi 210 lira. Şu anki fiyatı 160 lira. %50 yükselse 240. Evet, 240'a gidebilir mi? Burası biraz daha uzun vadeli hedef olabilir. Tabii şimdi firmanın bir beklentisi var, 6.4 milyar. Bu tutar mı tutmaz mı göreceğiz. Şimdi mesela bu çeyrekte 3 ay içinde 1.9 milyar yaptı. Bunu her çeyrek yapsa 1,9 çarpı 4 7,5 milyar FAVÖK olabilir. Yani bu 6.4 milyar FAVÖK tahmini tutması yüksek bir ihtimal, daha da yukarı çıkabilir ve gerçekten hisse %50 yükseliş yapabilir bu fiyata göre. Peki şurada düştüğü fiyat kadar çıksa o zaman 281 lira çanak katlama hedefi, ama o bence biraz daha uzun vadeli bir hedef olur. Biraz daha şöyle kısa orta vadeli hedef. Öncelikle 190. Şimdi burası garanti. Yani içiniz rahat olsun. Hisse 190'a gider. Peki grafik bunu gösteriyor mu? Şimdi grafikte son zamanlarda sert satışlar var. Yani bu kadar üst üste çat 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 kırmızı yemesi bence hoş değil. Bu açıkçası biraz böyle diyelim hisse 5 kırmızı yedi, yeter artık çok düştü tepki gelecek diyorsan satış devam ediyor. Yani bu son satış bence sert, biraz maldan çıkmaya çalışıyorlar gibi de olabilir. Bu son çok sert satış bence hoş değil. Bugün bir tepki geldi, 200'ün biraz altına inmişti. Bugün bir yeşil yaptı. Devam edecek olursa ben ilk hedef tarih zirvesi 190 olduğunu düşünüyorum. Şimdi takasına bakarız bir. Çünkü bu hissede ya ilginç şeyler oldu. Önce çok sert düştü. Sonra biraz tepki yataya girdi. Sonra bayağı iyi yükseldi. Yani şurada 90 liradan 211 liraya. Burada %100 yükseliş var. Bu son satış dediğim gibi hoşuma gitmedi. Yani bu mal çıkışı devamı gelebilir mi? Çünkü maliyet burası tahtacının. Şimdi 130'dan aldı, bir kısmını sattı sattı sattı. Şu anda 150 lirada. Tamam hani şu an hani faiz düşün, maliyetine geldiği gibi düşün ama burada sattıklarında da kâra geçti. Şimdi yeni hisse alacaksa değil mi? İşte bunlar bilmediğimiz mevzular. Bakalım, takip edin. 200 günlük fiyat ortalamayı takip edin. Destek 156 lirada. Şu an bu 200 günlük her gün değişiyor. Bunu takip edin. Üstünde kaldığı sürece pozitif, altında kaldığı sürece yani yine sabredilebilir. Çünkü firma büyüyor. O yüzden stop olmaya gerek yok aslında. Çünkü bu bir coin değil, bu bir firma, bu bir hisse. Rasyolar fena değil. Bu yüzden ben olsam düşünce panik olmazdım açıkçası. Yeter ki bilançolar, FAVÖK'ler iyi gelsin. Aracı kurumların hedeflerine bakıyoruz. Deniz Yatırım 356 lira, %122 potansiyel demiş. İş Yatırım bu 26 Temmuz'da yazmış. Daha eski bir rapor. Burada da 280 diyor. Şu anki fiyata göre %75 potansiyeli var. Benim hedefim %50. O da yaklaşık 242 yapıyor ama bu tabii hemen olacak diye bir şey yok. Piyasanın da iyi olması önemli. Orta vade bakalım ne zaman tutarsa bakarız. İlk hedef 190. Diyelim ki burada aldın. 190'dan al, 160'tan aldın şu anki fiyattan. Hisse 190'a geldi. Ne kadar kar ettin? %20, 18. Bence güzel. Yarısını sattın 190'dan. Hisse geri geldi. Şöyle 170'e geldi. Bir de aldın. Devam etti. Bu sefer Tarih zirvesine geldi 210. Bir daha sattın yarısını. Bir daha geri geldi. 190 düştü. Buradan bir de aldın. Sonra artık 240'a gider. Tabi bu sallamasyon senaryo. Bu tutar tutmaz. Ama bu tarz şeyler yaparsanız bir derece daha iyi olur. Çünkü şu anda piyasa kötü ve gidişat da bence kötü. Sanayinin sıkılaşması vesaire. Bu yüzden tavsiyem orta vadeli trade etmek. %15-20 kar marjıyla al sat yapmayı mantıklı buluyorum. Yoksa al bir yıl iki yıl hiçbir şey yapmadan bekle. Maalesef bu şu anda zarar ettiriyor enflasyona ve faize karşı. Çünkü piyasa kötü ve büyük bir ralli olmuyor. Hisseyi bir yıl iki yıl tutabilmen için büyük bir ralli olması gerekiyor. Hissenin tahta büyüklüğü 8 milyar, büyük bir tahta. Stok devir hızı düşüyor, stok daha geç sürede döndürüyor. Alacak devir hızı da düşüyor, alacağın daha geç sürede alıyor. Şu an bilançolarda gördüğümüz temel durum aslında bu. Ama firmanın alacakları falan çok yüksek değil. Ticari alacaklar 1 milyar. Firmanın toplam varlıkları 21 milyar. Yani beni panikletmedi açıkçası bu alacaklar. Hissenin takasına baktığımızda aylıkta yatırım fonlarından çıkış var ama hala çok lotları var. Bakalım grafiğe. 26 Temmuz'dan beri satışa geçmişler ama hala önemli bir kısım tutuyor. %22 yatırım fonlarında, %20 emeklilik fonlarında bu hala alıcı bir şekilde devam ediyor. Citi ne yapmış? Citi de alıcı tarafta hala. Bence takas fena değil yani. Buralardan toparlayabilir. Hisseyi puanlayalım. Orta vadeli hisse puanım 10 üzerinden 7. 5 puanı geçtiyse yükseleceğine inanıyorum demektir. Videoyu izleyenler abone değilse abone olursa çok memnun olurum. 100.000 aboneye az kaldı. Ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum. Radarıma bir hisse girerse ve bilançosu gelince güncelleme yapıyorum. Özellikle biraz daha küçük orta boy hisselerle ilgili. İzlediğiniz için sağ olun.